Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün elimde tam da aranan özelliklerde bir oyuncu laptopu var. Bu ise Monster'ın 14. nesil i9 14900HX işlemci ve de Nvidia RTX 4080 ekran kartı ile güçlendirilmiş yeni nesil oyuncu dizüstü bilgisayarı Tulpar T6 V1.2. Peki bu laptop gerçek hayatta bizlere neler sunuyor? Şimdi gelin hep birlikte görelim. Tabi detaylara geçmeden önce her zaman olduğu gibi destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Şimdi gelin detaylara geçelim. Ülkemizde oldukça geniş bir pazar payına sahip olan Monster Notebook üst seviye yüksek performans sunan cihazlarından oluşan Tulpar serisini yeni nesil işlemci ve de ekran kartı ile güncellemeye devam ediyor. Ki ben daha önce diğer modellerini kullanmıştım ve de memnun kaldım onlardan arkadaşlar. Benim de bugünkü konuğum Tulpar T6 V1.2. Kendisi Nvidia'nın RTX 4080 ekran kartı ve de Intel'in 14. nesil i9 14900HX işlemcisiyle geliyor. Bu iki güncel donanım özellikle oyunlarda üst düzey bir performans vaat ediyor. Buna ek RTX 4000 serisiyle birlikte gelen DLSS 3.0 ve de DLSS 3.5 Frame Generation teknolojisini bünyesinde taşıyor. Ekran kartı içindeki yapay zeka desteği sayesinde de oyunlarda düşük FPS sorununu ortadan kaldırıyor. Açıkçası cihaz sahip olduğu donanım konfigürasyonları sayesinde çok güçlü performans sunuyor. Bu anlamıyla tam bir oyun canavarı diyebiliriz. O halde cihazın tasarımından detaylara başlayalım. Şöyle ki cihaz plastik bir kasa ve siyah renk kaplamayla geliyor. Kapağında da klasik Monster logosu var. Cihaz plastik dedim ama şunu da belirteyim. Göz logosunun olduğu üst kapak metal. Öte yandan cihazın boyutları 16 inçlik bir cihaz için gayet iyi. Hatta adaptörünü de düşünürsek bu laptopu sırt çantanıza atıp istediğiniz yerde çalışabilir ya da oyun oynayabilirsiniz. Yani bu cihazı nereye giderseniz gidin yanınızda götürebilirsiniz. Cihazın üstünde 2 adet 2 wattlık hoparlör yer alıyor. Bu hoparlörün ses çıkış şiddeti gayet iyi. Burada geniş frekans aralıklı bir ses çıkışı var. Basları da hissetmek mümkün. Film izlemek için kulaklığa veya başka bir hoparlöre ihtiyaç duymadan dahili ses sistemiyle içerikleri tüketebilirsiniz. Oyun oynarken de oyundaki sesleri çok net yansıtıp güzel bir ses deneyimi sunuyor bu hoparlörler. Hoparlörlerden sonra cihazın klavyesine de bakalım. Burada 4 bölge RGB aydınlatmaya sahip tam boyutlu bir klavye var. Numpad bölümüyle aslında taşınabilir bir dizüstü bilgisayarda bulabileceğiniz en kullanışlı klavyelerden biri burada var. Tuş aralıkları iyi, hani bunda bir problem yok. Oyun haricinde profesyonel olarak kullanmak isteyenler de uzun süre bu klavyede yorulmadan metinler yazabilir ki ben yazdım ve son derece de memnun kaldım. Tıklama yüzeyi ortalama boyutta ve kullanım açısından komutları hemen algılıyor. Yüzey sert dokunuşlarda da çok esnemiyor. Fiziksel tıklamalar son derece iyi. Bir de bu alan Windows'un gelişmiş takip özelliklerini de destekliyor. Monster bağlantı noktaları konusunda da elini korkak alıştırmamış çünkü laptop çok sayıda giriş ve çıkışa sahip. Öncelikle sol tarafa baktığımızda burada bir adet ses çıkışı, bir adet mikrofon girişi ve de bir adet USB-A 3.2 Gen 2 portu görüyoruz. Sağ tarafta ise 2 adet USB 3.2 Gen 1 tip A ve de SD kart yuvası yer alıyor. Arka tarafta ise USB 3.2 Gen 2 Tip C, HDMI 2.1, Ethernet ve de güç girişi yer alıyor. Şimdi bunları, yani tasarımı bir kenara bırakıp gelelim ekran konusuna. O da şöyle, Tulpar T6 V1.2 modelinde 16 inçlik bir ekran var. 165 Hz yenileme hızı sunan bu ekran hem akıcı bir deneyim hem de iyi bir renk doğruluğu sağlıyor sizlere. IPS mat LED ekran yansıma da yapmıyor ve direkt ekrana vuran ışığı size yansıtmıyor. Ekranın 16'ya 9 görüntü oranı ve de 2560'a 1600 çözünürlüğü onu video izlemek için elverişli hale getiriyor. Günümüzde YouTube videolarının ve diğer birçok videonun doğal çözünürlüğü ve görüntü oranı bu olduğundan buradaki ekran videoları iyi bir şekilde görüntülemenize veya izlemenize izin veriyor arkadaşlar. Ekranın keskinliği de yeterli. Yüksek kontrast ve canlı renkler gerek bir şeyler izlerken gerek fotoğraflar üzerinde düzenleme yaparken mümkün olan en iyi deneyimi elde etmenizi sağlıyor. Nispeten ince çerçevelere sahip ekranın alt çerçevesi biraz daha kalın, üst kenarda ise dahili bir kamera ve mikrofon yer alıyor. Full HD çözünürlükteki kameranın görüntüsü günlük işleriniz ve online görüşmeleriniz için gayet ideal. Fakat düşük ışık performansı pek başarılı değil. Işık kaynağınız zayıfsa kadrajın bazı yerlerinde grenlenmeler görebilirsiniz. Şimdi ekranı da bir kenara bıraktığımıza göre gelelim asıl performans konusuna. Monster'ın içerisinde 14. nesil Raptor Lake mimari Intel Core i9 14900HX işlemci yer alıyor. Bu işlemcinin 8 adet performans, 16 adet verimlilik çekirdeği mevcut. Performans çekirdeklerinin frekansları daha yüksek, verimlilik çekirdeklerinin ise daha düşük arkadaşlar. O nedenle de 24 çekirdek 32 thread. Bu işlemci aynı zamanda turboda 5.8 GHz hıza çıkabiliyor ki bu harika. Tabi laptop içerisinde kullanılan bu güçlü işlemcinin termal olarak değerlerinin açılabilmesi için güçlü de bir soğutma lazım. Ancak Monster bunu da zaten düşünmüş. İşlemci 55 Watt TDP, 157 Watt MPT değerlerine de sahip. Oyun performansı ve yüklenen testlerde de yüksek wattlara rahatlıkla çıkabildiğini gördüm. Özetle Monster bu işlemciyi en yüksek performansta kullanabileceğimiz bir kasada bizlere sunmayı başarmış. Turbo frekanslara erişim de çok iyi. Bunlara ek içerisinde Intel UHD grafik de bulunuyor. Bu işlemci 32 GB DDR5 RAM eşlik ediyor. Bu bellek hem bugün hem de yarının işleri için fazlasıyla yeterli. Monster dizüstü bilgisayarları oyuncular veya ağır mühendislik uygulamaları üzerine çalışacaklar tercih ediyor. Yani cihaz iyi bir GPU ile beslenmeli ki hakkını verebilsin. Ekran kartı tarafında ise Nvidia'nın GeForce RTX 4080 Max performansı var ve bu model 12 GB GDDR6 bellekte geliyor. Ekran kartı Nvidia Dynamic Boost teknolojisi sayesinde standart 150 Watt TDP'ye ek olarak 25 Watt güç alabiliyor. Bu da oyunlardaki performansınızı arttırıyor. Aynı zamanda Nvidia RTX 4000 ailesiyle gelen yapay zeka birimleriyle beraber özellikle DLSS çağ atlamış durumda. DLSS oyunlarda yapay zekayı kullanarak piksel doldurma yapıyor. Bu sayede çok daha yüksek performans alabiliyoruz. 4000 serisiyle beraber gelen Frame Generation teknolojisinde artık DLSS teknolojisi yapay zeka birimlerini işlemci bağımsız olarak yeni kareler oluşturmak için de kullanabiliyor. Bu sayede oyunlarda çok daha yüksek kare saniye hızlarına şahit olabiliyoruz arkadaşlar ve de oluyoruz aslında. 3 kata kadar performansın arttığını görebilirsiniz. Tüm bunlara ek Ray Tracing yani ışıklandırma teknolojisi GPU'ya çok fazla yük bindiren bir teknoloji. Şimdi ise Reconstruction teknolojisi 4000 serisi, 3000 ve 2000 serisi GPU'larda DLSS açıkken Ray Tracing'de çözünürlüğünü arttırıyor. Sonuç olarak ışıklandırma, yansıma efektlerinde çok daha net görüntüler elde edebiliyorsunuz. Performans kaybı da minimize edilmiş oluyor. Şimdi cihaza dönersek cihazın içerisinde 1 TB kapasiteli bir NVMe SSD var. Bu SSD PCI Express 4.0 arayüzünü kullanıyor. SSD'nin Crystal Disk Mark testinde de aldığı sonuçları şu an ekranda görüyorsunuz ve de gayet başarılı. PC Mark 10'da 8925 puan alan laptop işlemciye odaklanan Cinebench R23 testinde de tek çekirdekten 2215 puan, çoklu çekirdekten ise 27.670 puan elde edebildi. Bu sistemle aynı anda 40 adet Google Chrome sekmesi ve 5 adet Full HD YouTube videosunu çok fazla yavaşlama olmadan çalıştırabilirsiniz. Oyun konusuna gelirsek bu sistemde Full HD Extreme ayarlarda Call of Duty Modern Warfare 3'ü ortalama 150 FPS'te oynayabilirsiniz. Cyberpunk 2077'yi Ultra ayarlarda Ray Tracing'de oynadığımda da kasma ya da donma olmadı. Full HD Ray Tracing Ultra'da burada ortalama 60 FPS alabilirsiniz. Ray Tracing ve DLSS 3 açıkken Cyberpunk 2077 oynarsanız ortalama 95 FPS'e ulaşabiliyorsunuz. Assassin's Creed Mirage oynarken de high ayarlarda Full HD'deyken ortalama 145 FPS aldım. 1440p Ultra High ayarlarda ise 128 FPS alabilirsiniz. Avatar Frontiers of Pandora'da en yüksek ayarlarda yine Full HD'de ortalama 82 FPS'i görebilirsiniz. 1440p Ultra High ayarlarda ise 52 FPS alabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir oyuna geçelim. Mesela Alone in the Dark olsun. Full HD ve sinematik ayarlarda yine burada ortalama 145 FPS'i görebilirsiniz. Eğer 1440p sinematik ayarlara çıkarsanız 85 FPS alabiliyorsunuz. Marvel Spider-Man Remastered'a geçersek Ray Tracing açıkken 2K'da ve en yüksek ayarlarda ortalama 80 FPS'in üstünü rahatlıkla görebilirsiniz. Son olarak Horizon Forbidden West'te Full HD ve Very High ayarlarda ortalama 100 FPS'i görebiliyorsunuz. 1440p Very High ayarlara çıkarsanız alacağınız sonuçsa 78 FPS arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi cihaz oyun konusunda da bir hayli güçlü. Peki bu cihaz oyun oynarken çok ses çıkarıyor mu derseniz performans modunda 57 desibele kadar çıkıyor. Ancak aşırı yük sonrası hemen sese dönebiliyor. Normal bir çalışmada da yalnızca sessiz bir odada fark edilebilir bir ses çıkartıyor. O zaman da çıkardığı hani gürültü 29-31 desibel arasıydı arkadaşlar. Sıcaklık konusunda oyun oynarken kasanın bazı noktalarında yüzey sıcaklığı 56 santigrat dereceye kadar çıkabiliyor. İşlemci sıcaklığı ise hiçbir oyunda 90 santigrat derecenin üzerine çıkmadı. Soğutma tarafındaysa alttaki 2 adet fan, altı soğutma borusu ve sıvı metal termal macun uygulaması ise burada önemli rol oynuyor. Açıkçası Monster soğutma tarafında da uç noktaya doğru ilerliyor. Normal bir termal macuna göre %1700 daha fazla iletkenliğe sahip sıvı metal termal macun hem CPU'da hem GPU'da en zorlu anlarda işleri kolaylaştırıyor. Laptopu yük altında tam performanslı şekilde çalıştırmak istediğinizde ister Monster Control Center yazılımı üzerinden ister güç tuşunun yanındaki tuşa basarak performans değişimini yapabilirsiniz. Özellikle turbo moda aldığınızda tüm fanlar devreye giriyor ve bu sayede yük altında cihaz serin çalışabiliyor.
Hani böylece fazla ısınma nedeniyle de performans kaybı yaşamıyorsunuz. Bu arada bu yazılımla yine cihazın birçok ayarını yapabilirsiniz. Nvidia Optimus özelliğini bile buradan açıp kapatabilir. OSD desteğiyle oyun içindeki farklı bilgileri ekrana yansıtabilir veya pil modlarını değiştirebilirsiniz. Bir de pil var tabi. 16 inçlik dizüstü bilgisayar yaptığım testlerde yaklaşık 5 saat dayanmayı başardı. Bu sonuç aslında bu denli bir performans cihazı için gayet iyi bir sonuç. Tam bir güç ve performans canavarı olan bu cihazı alan kullanıcılar için Monster Notebook sonrasında da müşterilerine çeşitli avantajlar sunuyor. Bunlardan biri de ömür boyu bakım hizmeti. O da şöyle: Monster bilgisayarınızı daha uzun süre en iyi performansla kullanabilmeniz amacıyla ürün için düzenli bakım hizmeti sunuyor sizlere. Monster Notebook teknik servisleri tarafından sunulan bu hizmet garanti süresi bittikten sonra da ömür boyu ücretsiz olarak sağlanıyor sizlere. Ürünü satın aldıktan sonra yılda 2 defa ücretsiz olarak gönderip termal macun değişimi, fan temizlikleri, klavye altı temizliği ve performans testleri yapılıyor. Bu sayede cihazı uzun yıllar güvenle kullanabiliyorsunuz. Monster bu hizmetin yanında cihazı güvenle taşımanız için bir de size ücretsiz olarak bir sırt çantası veriyor ki bu sırt çantası da gayet kullanışlı arkadaşlar. Onu da yine dediğim gibi Monster sizlere ücretsiz olarak veriyor. O halde sonuca bağlayacak olursam Monster Tulpar T6 V1.2 öncelikle en yüksek sistem gereksinimlerine sahip 3A oyunları en iyi kalitede oynamak isteyen oyunculara hitap ediyor. Aynı zamanda burada profesyonel anlamda da pek çok işinizi takılmadan ya da hani kasılma olmadan halledebilirsiniz. Ekranı gayet iyi. Hem oyuncular için hızlı hem de içerik tüketimi için canlı renkler veriyor sizlere. Yansıma önleyici kaplama da burada cidden iş yapıyor. Cihazın hem CPU hem GPU performansı başarılı. Değişken koşullarda ya da senaryolarda sağlam performans verebiliyor. Cihaz aynı zamanda DLSS 3 ve de DLSS 3.5'te destekliyor. Yeni nesil sıvı metal macunla Monster ekran kartı ve işlemci soğutması işlerini daha ileri bir seviyeye taşımış. Soğutma performansını da geliştirmiş açıkçası. Yazılım sayesinde burada pek çok şeyi değiştirebiliyorsunuz. Sesli sessiz kullanım, fan seçenekleri çok iyi. Toparlayacak olursam RTX 4080 ekran kartını ek, DLSS 3 ve Ray Tracing gibi özellikler burada oyun performansınızı ve zevkinizi ikiye katlıyor. Buna ek olarak benim gibi yüksek sistem gereksinimleri isteyen profesyonel uygulamaları kullanan videographer, fotoğrafçı, mimar ya da mühendisseniz yine Monster tüm ihtiyaçlarınızı sonuna kadar karşılayabilir. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Sizlere Monster'ın yeni nesil cihazlarından biri olan Tulpar T6 V1.2'yi anlatmaya, özetlemeye çalıştım. Değinmediğim veya eksik gördüğünüz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.